Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün Batuhan'ın ne zamandan beri çok istediği bir at vardı. Babası ona bugün sürpriz yaparak o atı aldı. Batuhan da bunun için çok sevindi. Ta ne zamandan beri oynuyor mesela. Bir iki saat olmuştur değil mi Batuhan?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Atımı düşürüyorum.
Çok mu beğendin atını?
Çok.
Ne kadar çok?
Çok.
Atınla beraber ne yapmayı düşünüyorsun?
Bekle. Selfie.
<laughs> Atınla beraber ne yapmak istiyorsun?
Taşıyorum.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Atınla ne yapacaksın şimdi bize?
D. D yapacağım.
D yapacaksın. Ama bana da bak. Ablacığım. Batuhan.
Ablacığım ne yapıyorsun?
İyiyim ablacığım, sen ne yapıyorsun? Batuhan.
Ne?
Arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misin?
Evet.
Hadi söyle.
Arkadaşlar bana büyük atı aldı. Babam bana sürpriz aldı. Bir sürpriz atı aldı. Annem de bana bir gofret aldı, sürpriz aldı. Şimdi de selfie.
<laughs> Selfie'ye bu aralar kafayı takmış Batuhan. Çok seviyor selfie'yi. Batuhan?
Şimdi de atımı oynayalım.
Oynuyorsun atınla.
Evet.
Sen atına ne yapmayı planlıyorsun?
Selfie.
<laughs> Selfie.
<laughs>
Batuhan. Allah.
Selfie.
<laughs> Tamam. Hadi atını bizle tanıştır. Atının ismi ne Batuhan?
Esm.
He?
Prens.
Prens mi ismi?
Evet.
Neden prens?
Çünkü prens atımı çok ediyorum.
<laughs> Çıkartamıyorsun. Bekle ablacığım, yardım edeyim. Sen buraya nasıl bunu şey yapmışsın? Heh. Tamam ablacığım. Ablacığım hadi sen atınla bize bir şeyler yap.
Size yemek yapacağım. Mısır çok sever atım.
Tamam ablacığım, hadi bize mısır pişir. Atına yedir. Hadi pişir. Meyvelerini pişir. Atına yedir.
Hayır. Mısır.
Tamam.
Top oynayak atımla.
Oynayın.
Çok güzel.
Çok güzel.
Atımı topuma girer.
Ablacığım bak burada mısırın. Hadi al. Atına pişir ve yedir. Hadi bir tane. Yiyor mu atın senin?
Bitirdi.
Bitirdi mi? Başka ne yedirmek istersin?
Muz. Sen bana muz getir anne.
Tamam. Ablacığım.
Dedemini kat.
He? Bana bakar mısın?
Dedemini kat.
Sen bana niye hiç bakmıyorsun?
Bakıyorum.
Bakıyor musun?
Hayır, armut lazım bize.
Al bunu al, sonra armutu alırsın. Hadi bunu da yedir. Atın çok istiyor bunu.
Dur ipimi tabağı.
Onu da ver. Hadi al bunları yedir atına. Hadi bir tanem. Hadi gel beraber yedirelim.
Hayır, bunları.
Hadi gel yesin.
5 dakika pişsin.
Tamam. Yedi mi?
Bitirdi.
Hı. Paşam. Küçük prens. Ne yapıyorsun sen?
Korkunç yapıyorum.
Korkunç yapıyorsun. Evet Batuhan. Tamam kızma kızma. Batuhan. Hadi arkadaşları güle güle diyelim.
Hayır. Olmaz.
Demeyelim mi?
Demiyorum, biraz daha oynayacağım.
Tamam biraz daha oynayalım. Ama sen bize bir şeyler anlat, bir şeyler söyle.
Dur bekleyin. Selfie.
<laughs> Selfie.
Kapat kamerayı. Hayır kapatma kapat.
Tamam kapatmıyorum.
Dur bekle. Bacım.
Bacım. <laughs>
Dedim mi kap?
Batuhan. Ablacığım o nasıl hareket?
Hareketler.
Hadi ablacığım yeter mi?
Hayır.
Ama yeter.
Kamerayı kapatmayalım.
Neden? Ama sen bize hiç bakmıyorsun.
Tamam bakayım.
Hı.
Kamerayı kapat.
Kapatalım. Hadi güle güle diyelim. Güle güle arkadaşlar.
Güle güle.
Ama bir sözümüz de daha vardı. Neydi?
Sipit atları. Ben koşuyorum ya.
Siprit atları.
Evet.
Hadi arkadaşlar, böyle Batuhan'ın oyuncaklarından haberdar olmak isterseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı,
Güzel videoları izlemek isterseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi Batuhan, sen de güle güle yap arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Hadi güle güle.
Güle güle.